Sıtkı Ada, Dünya Karadenizler Konfederasyonu Genel Başkanıyım. Bugün bu toplantıya bizleri Hikmet Başkanım davet ettiği için kendilerine teşekkür ediyorum. Ben de Ankara'daydım. Apar topar başkanımın bu davetine katılmak için buradayım. Sayın Recep Bey, Sayın Mehmet Kıyas Bey, biz Karadeniz Konfederasyonu olarak hakikaten Türkiye içinde ve dünyada Türklerle, Türk topluluklarıyla, kardeşlerimizle iç içeyiz. Kırım Tatar Türklerin milli talepleri var bizlerle ilgili. Ön bilgi tarihi Küçük Kaynarca Antlaşması ile Türkiye garantör ülkedir. 1992'de Ruslar Kırım'dan çekildiğinde Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs'ta olduğu gibi Kırım'ı da yanında olmalıydı. Kırım Ukrayna'nın değil, Kırım öncelikle Kırım Tatarlarının ve Kırım'da yaşayan yerli halkların hakkıdır. Tarihsel olarak Rusya Federasyonu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti garantör devletlerdir. Kırım Tatar Türklerinin uluslararası haklarını tarihten gelen yasal hakları ile sahip olmalıdır. Gençlerimizin siyasi olarak yetişmesinde devlet yönetiminde yer almaları için eğitim desteği istiyoruz. Kırımlı gençlerimizin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ambargoya devam ettikçe zarar gören Kırım'da dilini, dinini kaybeden yok olmalı olmak üzere olan Kırım Tatar Türkleridir. Kırım'a direkt uçuşlar ve feribot seferleri başlaması en önemli dileğimizdir. Türkiye ile Kırım arasında ticari bağların kurulması, sivil toplum kuruluşları olarak bizlerin karşılıklı gidip gelmesi, bu arada yolların açılmasını biz bütün siyasi parti başkanlarımıza, yöneticilerine bu zamana kadar anlattık. Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu Karadeniz Konfederasyonu, Dünya Karadeniz Konfederasyonu iyi tanıyor. Kendilerine de defalarca ziyaret ettik. Onlar için sizlerin aracılığıyla ben bu dilekçeyi de imzalı sizlere vereceğim. Sayın Genel Başkanımız, yani Kırım hakikaten bizim en candan kardeşlerimizdir. Şu an kapalı bir kutudur. Bunun açılmasını bize sivil toplum kuruluşu olarak elimizden geldiği kadar burada fuarlar, ticari etkinlikler yapmak istiyoruz. İnşallah bunun da önünü açarlar. Sizlere ve hazırına ben Karadeniz Konfederasyonu yönetimi adına teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Not da aldım, notunuzu da aldım.
Evet. Şimdi.